Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sayın Emrah Altun'la beraberiz. Sizden gelen soruları milletvekili adayı olan Sayın Emrah Altun'la başlayacağız. Merhaba Emrah Bey. İlk önce halkımızdan gelen sorularla başlamak istiyoruz. Birinci soruyla. Öncelikle Diyarbakır'da birçok genç kesimiyle oturuyoruz. Hemen hemen birçok genç kesimi de sizden bahsediyor. Bunu nasıl sağladınız? Z kuşağıyla, şimdiki yeni nesil Z kuşağıyla aranız nasıl anlaşıyorsunuz onlarla?
Ya öncelikle zaten kendim genç bir bireyim. Evliyim, bir çocuğum var. Hayatımın önemli bir kısmı zaten gençliğin içinde geçti. Lise, üniversite hayatım içerisinde. Gençlerin yeni dünya düzeniyle kurdukları ilişki farklı. Eski neslin diğer anne ve babalarımızın dediğimiz kesimin hayatta kurduğu ilişki ağı farklı. Bundan kaynaklı olarak onların dilinden, onların anlayışından, onların dünyaya bakış açısından onlarla ilişki kurmak gerekiyor. Bu da yıllar içerisinde gereken bilgi birikimi, iletişim ağı, sosyal yaşam ilişkileri bunun gerçekleşmesinde önemli bir faktör oluyor. Zaten sürekli gençliğin içerisindeyiz. Kafelerde olsun, sokakta olsun, yaşam alanlarında olsun hep beraberiz. Tırnak içinde söyleyeyim, yaşamın tam kendisinde dimdik beraberiz. Bundan dolayı herhangi bir ilişki kopukluğumuz yok. Sürekli beraberiz, sürekli ilişki halindeyiz. Ve bu siyasi mücadelenin de gelişiminde önemli bir faktör olarak kalıyor.
Oldu, teşekkür ederiz. İkinci sorumuza geçecek olursak da özellikle bağlar kadınlarına bakacak olursak da az çok onlarla da sohbetlerimiz oluyor. Şimdiden sizin için hemen hemen oy toplamaya çalışıyorlar. Yani bu tanınmışlık nereden geliyor? Geçmişte böyle bir siyasi geçmişliğiniz var mı acaba?
Geçmişte siyasi geçmişliğim var. Uzun bir süredir ailemin ekonomik koşullarından ötürü siyasi hayatıma bir çizgi bırakmıştım. Siyasi parti yöneticiliğime bir çizgi bırakmıştım. Lakin son bir yıl içerisinde özellikle halkın içinde bulunduğu ekonomik koşulların birebir bana da yansımış olması, birebir benim de yaşamış olmam, İnsanların mağduriyetini birebir görüyor olmam, onlarla kurduğum ilişkilerden ötürü. Bu da onların mağduriyetine karşı insanlı olarak artık sessiz kalamamamdan ötürü gelişen bir süreç oldu. Kadınlar genelde daha çok mağdur oluyor ev içerisinde, yaşamda, ekonomide. Çünkü hep öteleniyorlar. Bundan ötürü ilk etapta kadınlar daha çok sosyal yardımlara başvurmak istiyorlar. Sosyal yardımlara başvurunca da direkt ki onlarla bir temasımız yeniden sağlandı. Bu temas sayesinde onların takdirini kazandık, onların sevgisini kazandık. Onların bir evladıymış gibi sahiplenişiyle karşılandık. Bundan ötürü olarak da kadınların böyle bir ilgisi, odağı var. Doğrudur. Ben de kendilerine karşı her zaman bir kardeş edasıyla yaklaştım. Bundan dolayı da onlar da beni sevdiler. Kardeşleri gibi gördüler. Evlerinden bir çocukmuşum gibi gördüler. Bu da beni mutlu etti. Hepsinden Allah razı olsun yani.
Peki son yaşanan siyasi konjonktürlere bakacak olursak da mesela bakıyoruz birçok parti kurumunda adaylık yarışmaları oluyor. Sizin bu adaylık meselesi aniden ortaya çıkan, sizi siyasiye yönlendiren, milletvekili adayı yapan avantaj neydi yani?
Az önce hem gençlik sorusunda hem kadın sorusunda asıl neden ortaya çıktı. Onların isteği, talebiydi bu. Onların istek ve talepleri doğrultusunda dediğim gibi artık siyaset arenasında çözüm üretenlerin, çözüm odağı olacak olanların var olması gerektiğine dair. Çünkü yıllardır siyaset yürüten partiler, bu partilerde yer alan milletvekillerimiz sürekli belli bir ideoloji kampı içerisinde siyaset yürüttüler. Hem sağ merkezde hem sol merkezde. Bunun da çözüm getirmediğini, insanların sorunlarına inmediğini gördük. Çünkü insanlar artık kimlikler siyasetinin ötesinde yaşam mücadelesi veriyorlar. Örneğin artık açlıktan dolayı çocuğunu götürüp yan komşuya bırakıp intihar eden insanların olduğu bir süreci yaşıyoruz. Ve insanlar artık evinde açlık sorunu, ekonomik sorunu, ev sahibinin gelip onu kapı dışarı edip etmeyeceği gibi sorunlar, herhangi bir hacizle karşılaşıp karşılaşmayacağına dair sorunlar var. Bu sorunlara dair herhangi bir söz, söylem, etkinlik, Ortada yokken yalnızca ve yalnızca basın aracılığıyla eleştirilerini iktidara yöneltiliyor. İktidar eleştirilerini muhalefete yöneltiyor ama çözüm üreten yok. Ve bunun mücadelesini yürüten yok. Bundan ötürü olarak bir adaylık sürecinde ben de varım, sizinleyim dedim kadınlara ve gençlere. Bu şekilde gelişti.
Peki, teşekkür ederim. Sizin de az önce dediğiniz gibi mesela diyorsunuz kadınların ve gençlerin sizi yönlendirmesine rağmen siyasete atıldım diyorsunuz. Bu kadar takdiri görmenizi neye bağlıyorsunuz?
Samimiyet. Yani samimi olmamız ve Hz. Muhammed'in güzel bir sözü var. Onu çok takdirle hep karşıladığım bir söz. İşi ehline verin der. Şimdi siyaseti biliyor olmamız, siyasete dair çözüm üretebilecek olan bilgi birikime sahip oluyor olmamız bu noktada bizi biraz daha avantajlı kılıyor. Çünkü bugün kendi yerel şehrimizin sorunlarının nasıl çözümüne dair az çok bilgi birikimimiz, fikrimiz, belli bir düşüncemiz var. Örneğin Diyarbakır'ın uçsuz bucaksız tarlaları var, arsaları var. Buraların tarıma açılarak vasıfsız olan veyahut vasıflı olan gençlerin, kadınların burada istihdam edilmesi ve ekonomik olarak onların hanesine gelir kazandırılması. Çünkü gelirin olduğu yerde gençler sosyal yaşama dahi katılabilir. Gelirin olduğu yerde kadınlar akşam çocuklarına, ailesine daha net bir şekilde mutluluk sağlayabilir diyebilirim. Çünkü sofra kurulduğu zaman aile o sofranın etrafında toplanıyor. O sofranın etrafında sohbetler ediliyor, ilişkiler kuruluyor, dertleşiliyor, mutluluklar paylaşılıyor. Ama o sofra kurulmadığı zaman yüzler askıda kalıyor ve aile içerisinde bir uzaklaşma, bir gerileme oluyor. Bundan dolayı sorunların temelinde ekonomi vardır. Ekonominin çözümünde aktif rol alacağız.
Peki, peki. Son olarak ne demek istersiniz? Son cümlelerinizi alırsak.
Son olarak az önce de belirttiğim gibi işi ehline vermek gerekir. İşin ehliyiz, işin ustasıyız, siyasetin ta kendisiyiz. Lakin var olan sürecin Nereye doğru evrileceği benim nazarımda belli olmasına rağmen toplumun daha bu doğrultuda korkular içerisinde olmasından ötürü biz de ifade ederken kendimizi daha çok kelimeleri seçerek konuşmaya çalışıyoruz ki herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye. Bundan ötürü herhangi bir siyasi partinin aktif çalışanı değilim. Herhangi bir siyasi partinin üyesi değilim. Herhangi bir siyasi partinin de adayı değilim. Şahsım direkt ama direkt halkın isteği doğrultusunda oluşan adaylığın vekil adayı. Bundan ötürü benden kimse ama kimse kalıplaştırılmış, belli bir yere oturtulmuş bir siyaset tarzıyla gelişmemi beklemesin. Ben siyasi partilere yön verebilirim. Siyasi partilerin yön verileceği bir kişi değilim. Bu doğrultuda seçim çalışmalarımı yürüteceğim. Halkımla beraber, yurttaşlarımla beraber, Yenişehir'den Kayapınar'a, Bağlar'a, Lice'ye, Hazro'ya, Kulp'a, bütün 18 ilçenin tamamında şu anda gönüllü olarak çalışma yürüten kadınlara, gençlere selamlarımı iletiyorum. Çünkü onların isteği doğrultusunda aday oldum ve onların çalışmaları doğrultusunda kazanabilirim. Ve aslında kazanan da zaten şahsım olmayacak, halkın kendisi olacak. Ben kazandıktan sonra topluma bir faydam dokunabilir. Şu andaki mevcut konumumla onlarla kurduğum ilişki ancak ve ancak belli durumu iyi olan şahısların sağladığı yardımları onlara sağlamak. Bu da kesin bir çözüm değil. Bu da günü kurtarmak üzerine olan bir çözümdür. Ancak ve ancak gücü elimizde tuttuğumuzda halkımıza kesin çözümler sunabiliriz. Bundan ötürü hiçbir şekilde herhangi bir sorunla muhatap olduklarında direkt benimle iletişim kursunlar. Kimseyle tartışmaya girmesinler. Kimseyle herhangi bir siyasi tartışma içerisine girmesinler. Çünkü bizim amacımız temel olarak sorunlarımızın çözümünü sağlamaktır. Sorunların çözümünü sağlamak da gücü elimize aldığımızda ortaya çıkacak olan güzel, yaşanabilir Diyarbakır.
Oldu. Teşekkür ettim Emre Bey.
Sağ olun.